Herkese merhaba. MSÜ ve TYT fizik sorularının final sorularıyla karşınızdayız. Yani 7. sorulara bakacağız. 2018 ve 2022 arası soruları inceleyeceğiz. Hadi bakalım bölüm sonu canavarı nasılmış? İlk bölüm sonu canavarımız MSÜ 2018 ile alakalı. Havanın kırma indisi 1, suyun kırma indisi 1,33 olarak bilinmektedir diyor. Hava ortamından su ortamına geçen ışık ışını ile ilgili hangileri gelme açısından bağımsız olarak her zaman doğrudur? Işığın havadaki ölçülen hızı suda ölçülenden farklıdır diyor. Evet arkadaşlar, ışığın hızı, ortalama hızı düşecektir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Hava ortamındaki ilerleme doğrultusu ile su ortamında ilerleme doğrultusu birbirinden farklıdır diye söylüyor. Evet arkadaşlar, hani her zaman doğru mudur ama hani onu söyleyeyim. Şimdi şöyle söyleyelim arkadaşlar. Mesela hava ve su ortamına şöyle bir ikisinin ayrıcı düzlemini çizelim. Burada arkadaşlar çizersek ışınımızı çizdiğimizde 90 derecelik açıyla geldiği zaman kırılmadan yoluna devam eder. Doğrultuları birbirinden farklı olmayabilir. O yüzden bu yanlış arkadaşlar. Diğerine bakalım. Hava ortamında ilerleyen ışının doğrultusu, su ortamında ilerleyen ışının doğrultusu ve su yüzeyinin normal doğrultusu aynı düzlem üzerindedir diyor. Evet arkadaşlar, yani bu mesela bir kağıt üzerinde çizdiğimiz zaman veya işte ne bileyim aynı sistemde çizdiğimizde aynı doğrultu üzerinde olacaktır. O yüzden bu da doğru. Yani cevabımız 1 ve 3 olur. Gelelim 2019 MSÜ'ye. Bir cisim esnek bir malzemeden yapılmış tepe noktası T olan çukur aynanın odak noktası F noktasında bulunmaktadır diyor. Odak noktasında bulunmaktadır. Şimdi cisim burada arkadaşlar. Odak noktasında. Şöyle bir cisim çizelim. Diyor ki cisim asal eksen üzerindeki yeri ve aynanın tepe noktası değiştirilmeden ayna şekildeki gibi bükülerek eğrilik yarıçapı bir miktar azaltılıyor. Şimdi eğrilik yarıçapı demek odak noktasını azaltmak demektir arkadaşlar. Bu cismin oluşan yeni görüntüsüyle ilgili hangileri doğru olabilir diye söylemiş. Şimdi odak noktası arkadaşlar ikinci durumda biraz daha böyle geriye doğru geldi. Doğru mudur? Çünkü neden? Eğrilik yarıçapını azaltıyoruz. Odak noktası arkadaşlar bir miktar böyle geriye doğru geldi. F üssü olsun. O zaman şu an hani yeni odağın biraz daha ilerisinde, yani odakla merkez arasında bir yerde oldu. Doğru mudur? O zaman arkadaşlar oluşan yeni görüntüyle alakalı yeni görüntü arkadaşlar hani mesela 1,5 F'te desek cismi, görüntüsü arkadaşlar 3 F'te oluşacaktır. Ters ve kendinden büyük olacaktır arkadaşlarım. Yani odakla merkez arasında olduğundan dolayı. Gerçektir. Düz değil arkadaşlar. Şöyle ters olur. O yüzden bu gitti. Cisimden daha büyük olur diye söyleyeceğiz. Yani merkezle odak arasında olan merkezin dışında olur kavramından. O yüzden arkadaşlarım cevabımız 1 ve 3 olacaktır.
Şimdi arkadaşlar demiş ki Sadi'nin gözü arkadaşlar en net görülebilen en yakın nokta P noktasıdır demiş. R noktasında görebilmesi için arkadaşlar R noktasını yani şu an göremiyor, doğru mu? R noktasını yani yakını göremiyorsa bu hipermetroptur. Hipermetrop bir gözdür. Hipermetropu hani durum neydi arkadaşlarım? Hani bu biraz daha böyle ezber bilgidir. Retinanın arkasına ışık düşüyordu arkadaşlarım. Yani arka tarafa. Arka tarafa ışık düştüğünden dolayı bunu tam olarak retinanın üzerine düşürebilmek için ışığı biraz daha böyle içeriye doğru kavislendirmek lazım. Bunu da ancak ince kenarlı mercekle yaparız. Yani bu da arkadaşlar K merceğiyle olur ve retinanın arka tarafında olacaktır. O yüzden cevabımız burada B şıkkı olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar farklı gelme açılarına sahip KLM ışınlarımız var. Cam ve sular var. Diyor ki hangi yola bakılarak camın kırma indisinin suyun kırma indisinden büyük olduğu söylenilebilir. Şimdi burada eğer cam daha yoğunsa, su daha az yoğunsa arkadaşlar yüzey normalinden, yani suya geçtiği zaman arkadaşlar yüzey normalinden uzaklaşacak veya sınır açısıyla gidecek veya tam yansıma yapacak. Buna uyan nedir? K mesela ona uyar. Çünkü yüzey normalinden uzaklaşmış. Gelme mesela eşit olsaydı bu şekilde gidecekti ama yüzey normalinden uzaklaşmış. Ama burada eşittir değildir diyemeyiz. Çünkü dimdirek gelmiş gitmiş. Burada da arkadaşlar sınır açısıyla gitmiş. Mesela deseydi ki şöyle bir tam yansıma yapsaydı bu da olur muydu? Bu da olurdu arkadaşlarım. O yüzden cevabımız burada K ve M olacak diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar K'dan L'ye, K'dan M'ye yolladığımız bir ışınlarımız var. Diyor ki I ışık ışını L ortamından M ortamına geçerken hangilerini izleyebilir? Şimdi arkadaşlarım burada K'dan L'ye baktığımız zaman yüzey normaline yaklaşarak kırılmış. O zaman arkadaşlarım şunu söyleyebiliriz kafadan. L ortamının yoğunluğu K'dan daha büyüktür. Sonra diğer tarafa baktığımızda K'dan M'ye geçtiği zaman yüzey normalinden uzaklaşmış. Yani K bundan daha yoğun. Yani sıralamamız yoğunluk olarak L, K, M. Diyor ki L'den M'ye diyor. O zaman L yoğun, M az yoğundur. Hangisi olabilir diyor. Şöyle bir bakalım, inceleyelim. Şimdi birincisi için arkadaşlar L'den M'ye geçtiği zaman arkadaşlarım M'yi daha yoğun olarak vermiş. Yüzey normaline yaklaştırmış. Bu olmaz. Diğerine baktığımızda L'den M'ye geçişte arkadaşlar tam yansıma yaptırmış. Bu olur mu? Olabilir. Sonra 3'e baktığımızda arkadaşlar M'de yüzey normalinden uzaklaşmış burasına. Yani M'ye az yoğun demiş ki koşula göre evet bu da doğrudur. Bu da olabilir. Sonra 4'e baktığım zaman da arkadaşlarım L'den M'ye gittiği zaman böyle sınır açısıyla gitmiş. Bu da olur. Cevabımız yani E şıkkı olacaktır. Onur bir lokanta açmış arkadaşlar ve lokanta ağaç kütükleriyle <laughs> lokanta çorba yazmış diyor. Toteme kocaman çorba yazmış. Peki şimdi bu çorbayı arkadaşlar lokanta yazısını diyor ki işte bazı renkleri boyayacak. Ondan sonra verilen bilgilere göre sarı ışık yayan otomobil farlarıyla aydınlatılan tabela aşağıdaki renklerden hangisiyle boyanırsa diğer renklerle boyandığı durumlara göre fark edilmesi daha zor olur diye söylüyor. Şimdi arkadaşlar içinde Mesela sarı diyor ya. Sarı dediğimiz kavram arkadaşlar kırmızı artı yeşil olan sarı ışıktır. Mesela içinde kırmızı varsa yeşil varsa hani güzel okunabilir ama içinde kırmızı yeşil olmayan mesela mavi bir renk varsa daha zor fark edilir arkadaşlar. O yüzden mavi renge boyadığımız zaman bu lokanta yazısı okunmayacak. Kocaman çorba yazısı okunmayacak arkadaşlar. Bunu da dikkat etmek lazım. Mesela soru bitti ama mesela şunu söyleyeyim. İçinde mavi olan ne var? Mesela magenta. Magenta demek arkadaşlar nedir? Kırmızı artı mavi. Buna boyarsa sarıdaki kırmızıyla magentadaki kırmızı birbirini hani yansıtabilir. Ama mesela en basitinden bu. Dediğim gibi mavi olduğu zaman aydınlatmayacaktır. O yüzden zor görür arkadaşlar. Gelelim TYT 2020'ye. Bir kişi hava ortamında düzlem aynaya bakarak kendi görüntüsünü görmüştür. Aynı kişi hiçbir şey değiştirmeden aynı şekilde ayna ile birlikte havuza suya batıp aynaya bakarak kendi görüntüsünü görmüştür diyor. Buna göre kişi tamamen su içerisindeyken görünen yeni görüntüyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Aynaya bakarak görüyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Şimdi yani ayna olduğundan dolayı hani bir mercek falan değil. Peki bakalım ilk durumda oluşan görüntüye göre daha büyüktür. Hayır değildir arkadaşlarım. Görüntüye göre daha büyük olmayacaktır. Bu gitti. Aynaya olan uzaklığı ilk durumdaki görüntünün aynaya olan uzaklığından fazladır. Hayır, aynı uzaklıkta olacaktır. Havuzdaki su tuzlu su olsaydı boyu yine aynı olurdu. Tuzlu su, işte ne bileyim şekerli su hepsinde aynı olacak arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur. Gelelim TYT 2021'e. Burada arkadaşlar ağaç, pencere, mercek ve beyaz kağıt var. Mercek üzerinden geçerek beyaz kağıt üzerine arkadaşlar ağacın görüntüsü ters düşmüştür. Burada arkadaşlar olay şu aslında, biraz soruda bir çetrefilli durum var. Çetrefilli durum şu. Normalde ağaçtan görüntü geliyor ve arkadaşlar bu nereye düşecek? Tam olarak odak noktasına düşecek. Biz buna takılmayacağız. Çünkü burada bir görüntü oluşmuş. Bir şekilde görüntü elde etmişiz. Diyor ki hangi noktaya mercek ve hangi noktaya kağıt koyarsak aynı boyda diyor ve düz bir şekilde görüntü elde edilir. Bakın şimdi her şeyi bırakın bir kenara. Burada hani tam olarak şu noktada, karaladığım noktada arkadaşlarım ters bir şekilde bir obje var. Bunu düz hale ve aynı hale getireceğiz. Aynı mercekten koyuyoruz. O zaman arkadaşlar şunu söyleyeceğim. İnce kenarlı merceği koyduk. Mesela şöyle söyleyelim. İnce kenarlı mercekteki merkezdeki bir cismin durumu ne olur? Diğer tarafta yine merkez uzaklığında olacak ve aynı boyda olacak. Bu kuraldır arkadaşlarım. Peki buradaki muhabbet de aynı olacaktır. Yani ben öyle bir şey yapacağım ki bu cismi ikinci merceğin merkezine koymam lazım. O zaman odak noktası F ise 2F'e koyacağız. O zaman arkadaşlar şuraya bir mercek koyduk. Yani Merceğin konumu L noktası olacak. Kağıt nereye düşecek? Kağıt nerede olması lazım? Burada hani merkezden geldi. Diğer tarafta da arkadaşlar merkezde görüntüsü oluşacaktır. O yüzden de kağıdı biz buraya koyacağız. Buraya koyduğumuz zaman da arkadaşlarım ağacın resmi tam eşit boyda ve düz olacaktır diyeceğiz. Bu da N konumu olacaktır. L ve N, yani cevabımız D şıkkı olur. Şimdi bir alışveriş merkezinin merdivenleri böyle yansıtıcı düzlem ayna gibiymiş arkadaşlar. Diyor ki soruda Ali diyor ilk başta diyor arkasındaki kişiyi, sonra diyor kendisini görmesi için hangi noktalara hangi doğrultuda bakması lazım diye soruyor. Şimdi arkadaşlar önce arka taraftaki kişiyi görebilmesi için şöyle bakacak düzlem aynaya. Ondan sonra simetrik bir şekilde yansıtacak ve bu arkasındaki kişiyi görecek arkadaşlar. Sonra kendini görmesi için de dik bir şekilde bakacak. Yani burada hani evet yollar paralel ama hani dik bir şekilde baktığı zaman kendini görebilir. O yüzden arkadaşlarım ilk başta 1'e sonra da 2'ye bakacak. Ben nereye baktım? Evet arkadaşlarım bitti. MSÜ ve TYT fizik hazırlık sorularının 7. kısmında bitirdik. Bölüm sonu canavarımıza da baktık arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. MSÜ'de ve aylar sonra olacak olan TYT sınavında başarılar dilerim. Kanala abone olmayı unutmayın. Hep böyle sorular gelecek, böyle analizler, böyle videolar gelmeye devam edecek. Sizin desteğinizle ben daha fazla video çekmeye çalışıyorum. Hasta olsam da çalışsam da bir şekilde zaman bulup bunları size paylaşmak istiyorum. Canımsınız. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.